Abdestini al. Gereğini yap. Kendi işini kendin gör.
Azimet Hanım, artık nefes almak bile zulüm bana. Ölmek kurtuluş olur. Siz gönlünüzü ferah tutun.
Serhat Bey. Serhat Bey. Serhat Bey. İzniniz varsa size bir şey diyecektim ben.
Söyle abla.
Belki bana düşmez. Ama ben bu Zümrüt Hanım için çok üzülüyorum. Azimet Hanım çeyizi, eşyası neyi varsa yaktı, kül etti. Sonra da mahzene kapattırdı fukarayı. Allah vermeye. Bir çareye bir şey yapacaklar diye çok korkuyorum.
Sen nasıl ödeyeceksin bunun vebalini? Bu kadar günahla yaşamak ağır gelmiyor mu sana? Ben senin yerinde olsam nefes bile alamazdım. Ben senin yerinde olsam nefes bile alamazdım.
Zümrüt! Zümrüt! İyi misin? İyi misin? Zümrüt sen niye yaptın böyle bir şey? Ha? Niye yaptın? İyi misin? İyi misin? Hadi yürü gidiyoruz. Hadi.
Ne oluyor burada?
Babaanne bu kız ölünce senin eline ne geçecek? Sana soruyorum, bu kız ölünce amcam geri mi gelecek?
Ne diyorsun sen oğlum? Benim bir şeyden haberim yok ki.
Ha bu kız mahzene kendi kendini kilitledi yani. İpi urganı kendi bulup getirdi. Babaanne bak. Zümrüt bana amcamın emaneti. Ona kimse dokunmayacak. Kimse zarar vermeyecek. Yürü hadi.
Geberemedi gitti uğursuz. Torunumu Serhat'ımı da zehirliyor. Uğursuz.
Vur köşeyi minnoşum vur. Vur şu sola vur şuraya. Vur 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 vur.
Al, al, aman da aman benim elim. Akbak oldu benim elim, pamuk gibi oldu benim elim, öpeyim. Elim.
Ah elin dert görmesin minnoşum. Lan herkes de benim üstüme geliyor ha. Anam bir yandan, Serhat bir yandan. Kimse de demiyor ki Abbas'ın da bir canı var.
Aşk olsun. Ben varım ya Abbas'ım.
Varsın değil mi minnoş?
Aman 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 elim benim, o pamuk elim.
Niyazi Çavuş arıyor, özel konuşacağım.
Niyazi Çavuş'la mı özel konuşacaksın Abbas'ım?
Ya bir özel konuşacağım, çık.
Çıktım.
Ne oldu Niyazi Çavuş, neredesiniz?
Gelmek üzereyiz Abbas Bey, az kaldı. Yalnız gelin hanım bizi perişan etti. Durmuyor.
Ya orası bende evvelallah. Hadi siz sağ salim getirin yeter.
Zincirle bağlasanız çare olmaz. Zannımca konağı başınıza yakacak kendisi. Nasıl zapt edeceğiz bilemiyorum.
Ya Niyazi Çavuş bir kere de uzatma, bir kere uzatma Niyazi Çavuş. Hadi getir Zümrüt'ü gel.
Uzatmıyorum Abbas Bey.
Ceylan geliyor, Ceylan. Ceylan geliyor, Ceylan geliyor.
Ne oluyor lan? Niye durdun?
Serhat Bey, elinde de silah var abi.
İnin lan arabadan aşağı. İnin lan!
Hayırdır Serhat Bey?
Siz İhsan'la anasının evine mi bastınız lan?
Serhat Bey. Aa, bacağım, bacağım.
Siz İhsan'ın kim olduğunu biliyor musunuz oğlum? Siz bu vatanı için canını ortaya koyan, benim kan kardeşim İhsan Çelik'in evine mi bastınız? Dövdünüz mü lan onu? Arabanın kapılarını aç.
Olmaz Serhat Bey. Abbas Bey'in kesin emri var.
Niyazi, arabanın kapılarını aç diyorum sana.
Olmaz Serhat Bey.
Serhat Bey! Aç ulan kapıyı, aç. İn aşağı. Al bunu. Al bunu. Kimsenin seni bulamayacağı bir yere git. Kendine yeni bir hayat kur.
Serhat.
Beni bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok.
Serhat! Bak diyeceklerimi bir duy. Ne olur yapma. Kurban olayım beni burada bırakma. Serhat! Dinleyeceksin. Mecbursun. Ben seni çok seviyorum. Ben senden hiç vazgeçmedim. Ben ömrümde senden başkasını sevmedim. Allah aşkına inan. Senden başka kimsenin eli elime değmedi. Ben sana ölene kadar bekleyeceğim dedim. Mecburdum. Çaresiz kaldım. Niye anlamıyorsun? Ben sensiz yaşayamam. Sen yokken ben nefes alamıyorum. Sen yoksan ben yokum, anlasana. O zaman sık. Sık da kurtulayım. Öldür beni. Öldürsene. Öldür beni.
Haydi. Na здоровье. Ben çok Moskova'ya gittim. Ne oldu Niyazi Çavuş? Lan ne demek Rüstem yok ortada?
Hoş geldin yeğenlerin asosu.
Bağ evindeydik. Bir silah sesi duyduk, sonra çıktım ben dışarı. Kapının önüne bir baktım bu. Bizim korumalar da bundan kullanmıyor mu? Amca bak, aklıma ne geldi? Membiç'teyiz. Operasyondan yeni dönüyoruz. İki yaralımız var. Bir kahvehaneye sığındık. İlk yardım yapıyoruz çocuklara. Sonra içeri küçük bir çocuk geldi. 10-11 yaşlarında. Su istedi bizden. Bizim de erlerden bir çocuk vardı, Ozan. Çıkardı kendi matarasını verdi çocuğa. Bir baktık çocuğun elleri arkasında. Elinde de el bombası. O müptezeller çocuğu kandırmış, saflığından yararlanmış, kandırıp salmışlar üstümüze. Yani o bomba bir patlasa kendisi de ölecek. Bizim Ozan atladı tabii çocuğun üstüne. Aldı bombayı, attı tarlaya. Ama çocuğu bir göreceksin. Bir korkmuş. Tir tir titriyor. Sonra bize dedi ki, bana ne yapacaksınız? Sonra biz dedik ki çocuğa, biz sana bir şey yapmayacağız. Bu bombayı senin eline kim tutuşturduysa, bombanın aynısını alıp onun dedik.
Sen neler yaşamışsın yeğenim? Lan! Donatın masayı, yeğenim gelmiş.
Abbas Demirkan! Sen benim oğlumu mu dövdün lan?
Lan yürü git işine.
Sen kim oluyorsun da benim evladımı dövüyorsun lan?
Lan elini kolunu oynatma. Bana bak oğlum, benim kızımın peşini bırakmazsa boynunu kırarım.
Konuşma lan! Biz senin kızının da olduğunu biliyoruz.
Sen kime iftira atıyorsun lan?
Lan kendi yerimde bana kafamı tut. Lan Allah büyüksün.
Amca.
Serhat!
Sen çık dışarı hadi.
Önümü göremiyorum yeğenim. Ah, önümü göremiyorum.
Kalk lan ayağa. Kalk!
Abi yapma tamam.
Yürü.
Tamam bırak ya bırak.
Yürü lan!
Abi tamam. Ne olur yapma tamam.
Bir daha benim sevdiklerime dokunmayacaksınız lan. Benim ailemden uzak duracaksın, anladın mı?
Tamam abi özür dilerim. Ne olur.
Yaklaşmayacaksın lan benim aileme.
Tamam tamam bir daha yapmam. Abi ne olur vurma. Allah'ın kitabını seviyorsan yapma. Bak benim çoluğum çocuğum var ne olursun.
Oğlum madem çoluğun çocuğun var, ne işin var lan bu batıkhanede? Ne işin var lan burada?
Abi ne olursun yapma.
Aç lan musluğu. Aç musluğu aç!
Abi kulu kurban olayım vurma beni.
Musluğu aç lan!
Abi ne musluğu ya?
Abdest al lan. Abdest al, öldüreceğim seni burada. Bir daha benim aileme yaklaşırsan, bir daha onlara dokunursan Allah'ıma kitabıma... Amca, sen benim ailemsin. Atamsın. Sana zarar gelsin istemem.
Allah Allah. Çok büyük deli olmuş bu çocuk. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.